Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Clash of of Find Me'de öyle bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi kanalımıza destek olun. Brawl Stars neden çekemedim? Fixlendi galiba Brawl Stars, açılmıyor. Sebebini de bilmiyorum. Başlayalım bir arkadaşlar hızlıca. Nereye indirsek? Burası çok kalabalık, burası olmaz. Burası da olmaz. Hmm. Hadi. Heh, burası olur. Şimdi iki tane de boss devlerden gönder. Dur, yanlış yaptım arkadaşlar. Oyunun sesi çok mu geliyorsa? Bir dakika. Oyunun sesi çok geliyor arkadaşlar. İndir indir indiriyoruz, indiriyoruz hızlıca. At buzu. Buz gücünü at. Tankları at. Hemen bunu indiririz ya. Bunlar bir de ölmüyor. Kolay kolay zor ölüyor yani. Hadi bakalım, alacağız hızlıca. İndir, helal. Aldık. Çok iyi, çok iyi. Bunu indirelim. İndirdik. Bunları da indiriyoruz. Oy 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 oy, çok iyi. Aldık bakalım. Devam. Hı hı. Hızlıca. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen atalım. İndirdik. O arkadaşı da indirelim. Şu an heh, buradaki boss bunu kesecek. Bunu da kestik. Öldürdük yani. Oy, üç puan daha aldık. on puan. Asla diyebilirim. Niye demeyeyim. Şimdi devam. Başka ne yapacaktık? Hı hı. Klandan bir şeyler daha isteyebilirim de yani şu an bir şey yok. Şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok.
Hemen gidip şöyle yapacağız tabii ki de. Hı hı. Hemen buraya indirelim. Bossları indiriyoruz. Hemen buradan bu. Şunları da indirirsek fena olmaz. İndirelim. Hadi bakalım. Aldık. Hemen şey atıyoruz bombalara. Hop. İksir attık. Hadi bakayım, indir şunu. Helal olsun. İndirdi. Onun indi, onu da indirirsin. Hadi vur şuna. Vur. Helal be. Şimdi gel bakalım, indireceğiz bunları da. Hı hı. Hızlıca indirelim. İndirdik. O arkadaşı da indiriyoruz. Öldür o şeyi. Tamam. Üçüncü yıldız alabileceğim mi? Sanırım alamayacağım da iki yıldız alırım en kötü. Tank da bunlar birazcık daha, en azından dört beş tane tanklama. Hadi. Biraz seviye basmak lazım da. Hadi bakalım. Hızlıca devam. Aldık. Bu arkadaşı da alalım. Öldürdük. Hadi bakalım. İndir onu da. Şunu da indirelim. İndirdik.
Aldık. Şu arkadaşı da indir. Galiba üç yıldız yapacağız. Yaptık galiba. Evet. bir milyon şey aldık. Hadi bakalım. Devam. Hızlıca. Arkadaşlar klanımız budur. Efsane. kırk sekiz gelmek isteyenler gelebilir. İki kişilik yerimiz var. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Klanımız bu. Hemen şöyle yapacağım. Bir dakika. Hemen bunu yirmi puanı da alalım. Aldık. Kahraman kitabı olacak mesela. O zaten işe yarayacak. Hı hı. Kahramanlar kitabı. Çok baloncuklar çok bir işe yaramıyor da. Hızlıca devam edelim. Tamam, devam arkadaşlar. Hızlıca ne yapıyoruz? Dev. Asker lazım bize. Bir tane dev bırak. Paso asker çıkar. Hı hı. Hemen şundan bir tane. Bir tane de bundan. Gönder. Hızlıca devam ediyoruz. Burayı alamayız. Çok zor. Ama şurayı belki alabiliriz. Deneyelim. De askerlerle takır takır. Hızlıca. Hadi bakalım. Alacağız bu arkadaşı. Oy, indirdik.
İndirdik zaten. Hiçbir şey kalmadı. Canları da az oldu. Hadi bakalım. Alacağız. Haydi bakalım. İndir bakayım onu da. Hadi hadi. Aldık aldık. O kişileri de aldık. Öldürdük. Hı hı. Hadi alacağız o arkadaşı da. Devam. Aldık be. Haydi bakalım. İndirdik. Hadi. Çok iyi ya. İki yıldızımızı da aldık. Fena olmadı. Beğenirseniz destek olup abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Öyle deniyoruz şimdilik arkadaşlar. İnşallah düzeltirler Brawl Stars'ı. Hı. Çünkü giriyorum, açılmıyor oyun. Nedense bunu açıyor, anlamadım. Bu da Supercell'in oyunu. Sebebi ne? BlueStacks'i bir güncellesin. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.